Evet, insanımız hayat pahalılığıyla sınanırken e, öte yandan yirmi yıllık bir kötü yönetimle, kötü iktidarla sınanıyor. E, bu en büyük sınavımız buydu zaten. yirmi yılı kazasız belasız atlatırız diye umuyorduk ama e, pek öyle olmadı. E, dolayısıyla e, önümüzdeki yerel seçim e, bunu değiştirebilmek için büyük bir fırsattır. Biz B T P adaylarıyla sahadayız. E, işte gecenin bu vakti ziyaretlerimizi de gerçekleştiriyoruz yine. E, bütün arkadaşlarımız çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Sahada çalışıyorlar. E, vatandaşımızdan destek istiyoruz. Bunu değiştirebilmemizin, e, bu sınavdan e, rahatlıkla çıkabilmemizin, başarıyla çıkabilmemizin aslında yolu e, mevcut hem iktidar modelinden hem de o iktidarı iktidarda tutan başarısız muhalefet modelinden kurtulmaktır. E, o yüzden B T P'nin adaylarını desteklemeyi herkese tavsiye ediyorum.
Bu ekonomik krizin bu seçimde belirleyici olacağına inanıyor musunuz?
E, tabii ki de belirleyici olacak. Yani insanımız gerçekten e, ciddi anlamda bezmiş durumda. Evine ekmek götüremeyen milyonların olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Emeklilerin hayatını kurgulayamadığı bir ülkede yaşıyoruz. Asgari ücretlerin geçinemediği, işçilerin hayatını, yarınını göremediği bir ülkede yaşıyoruz. Ekonomik kriz elbette ki belirleyici olacaktır. Ama bu belirleyicilikten e, benim en büyük tavsiyem, sürekli olarak tekrar ettiğim şey, bundan kurtuluş yolumuz yıllardır e, yaptığımız aynı alışkanlıkları tekrar etmek değildir. Alışkanlıklarımızı değiştirirsek biz toplum olarak bu krizden de kurtulabiliriz, bu kötü yönetimden de kurtulabiliriz. Eğer biz e, yıllardır yaptığımız alışkanlıkları sürekli oy tercihlerimizi aynı şekilde kullanmaya devam edersek, e, bu iktidar gitsin diye aynı partileri desteklemeye devam edersek ne yazık ki bu değişim hiçbir zaman gerçekleşemeyecektir. Çünkü az önce de söylediğim gibi birbirini ayakta tutan iki unsurdan bahsediyoruz. E, dolayısıyla e, hiçbirine prim vermeden, e, bir de çok popüler bir söylem başladı. Oyları bölmeyin, oyları bölmeyin. Oyları bölmeyelim mantığı aslında şu: bizim rantımızı bölmeyelim gibi bir istekleri var. Yani bizim rantımızı bölmeyin diyorlar, oyları bölmeyin demiyorlar. Oyların bölünmesi lazım. Türkiye'de insanların tercihlerini değiştirebilmesi lazım. Siyasilerin baskılarıyla, propagandalarıyla aynı şeyleri tercih etmekten vazgeçmenin vakti gelmiştir diyorum.
İyi geceler diliyoruz size. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz.
Siyasi dilinizi e, çok iyi biliyorum. Yani çok iyi çıkışlar inşallah.
Çok sağ olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu seçimde sadece e, iyi bulmak olmaz. Gençler olarak birbirimizi destekleyelim, tutalım.
Evet. Kesinlikle.
Ülkeyi biz değiştireceğiz. Yani bunlar değişemeyecekler. Bu dediğime inanın.
Evet inşallah. Gelecekte de sizin yani yeriniz olduğunu düşünüyorum yani.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. İyi geceler.
Dualarınıza. Çok memnun oldum.
Hayırlı sahurlar.
Kendinize iyi bakın. İsim neydi?
Ege.
Ege.
Ben adaşınız Hüseyin.
Hüseyin, çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Sağ olun. Sağ olun.